Herkese merhabalar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bayağıdır yoktum. Baktım en son 12 gün önce falan video atmışım. Çekemedim yani, fırsat bulamadım bu aralar. Zaman ayıramadım diyeyim. Böyle boş kalan zamanlarımda daha çok dinlenmeye vakit ayırdım. Şimdi de yıllık izindeyim. Eşim de yıllık izinde. O şu anda uyuyor. Ama dün misafirim vardı benim. Ve şuralar gördüğünüz gibi makinem dolu. Bunları da makineye koyamadığım için orada kaldı. Şimdi makinemi boşaltacağım hızlı bir şekilde. Bu arada havalar gerçekten soğudu artık. Yani sıcak olan bizim ev bile. Gel kızım. Sıcak olan bizim ev bile artık soğudu. Sabahleyin yani böyle kesinlikle tişörtle falan duramazsınız. Evet. Oh, benim fındığım. <laughs> Yağmurlu da gidiyor zaten bayağı. Şu anda da esiyor dışarısı. Bilmiyorum yani iyi mi oluyor, kötü mü oluyor ama tabii ki de yaşayacağız dört mevsimi. <laughs> Şimdi ben hızlıca makinemi boşaltacağım. Sonra da bunları yerleştireceğim. Ondan sonra da artık kahvaltı faslına geçeriz. Tabii Erva şu anda izin verirse geldi, keşfetti burayı. Oh, ona gitme, tamam mı? Tamam mı anneciğim, oraya gitme. Şimdi şu saçımı önce bir toplayayım. Siz ne yaptınız? Biraz da siz bahsedin. Yani nereden bahsedeceksiniz yorumlara yazabilirsiniz. Şu anda karşılıklı maalesef konuşamıyoruz. Keşke konuşabilsek. Neler anlatırız neler diye düşünüyorum. Ervan'ın sesi mi geldi ya? Görünmüyor. Böyle makinem yine tıka basa dolu her zamanki gibi. Asla boş bırakmıyorum. Önceden bu kadar dolmuyordu. Şimdi her gün bir kere çalıştırıyorum. Bir de akşamına dolmuş oluyor mesela. İkinciye dönüyorum artık. Bir de ben böyle bir yemek falan yaparken ya bir kaşıkla bir daha bakmıyorum. Sürekli kaşığı değiştiriyorum. Ya şunu azıcık buraya alacağım ya. Çok uzakta kalıyor. Çünkü bu sefer de ne konuştuğum anlaşılmıyor. Şöyle kalsın. Çünkü uzakta kalınca ne konuştuğum duyulmuyor. Gel. Gel annem gel. Değim oralara, tamam mı?
Değişik de hiçbir şey yok yalnız ya. Bu sene bu yıllık iznimiz istediğimiz gibi olmadı maalesef. Kızım, aa. Anneciğim al bunları yapıştır oraya. Bak maymun bu. Pardon goril, gergedan bir şey. Soğuklara denk geldi. O yüzden yapacak da bir şey yok. Zaten kafa olarak da düşünce olarak da yani dinleniriz diye düşünmüştük. Evde de olsa dinlenelim yani. O yüzden dinlenmeli geçiyor. Kızım! Erva tabii bu süreçte daha da hareketlendi maşallahı var. Bu arada güne girdik. Böyle annemler, arkadaşlar falan. Yani 6 kişiyiz. İlk gün bana çıkması peki. <laughs> İyi mi oluyor, kötü mü oluyor bilmiyorum. Böyle ilk ay çıkınca ya hani tamam toplu para geliyor, iyi oluyor falan ama ondan sonra da onu taksit öder gibi sürekli şey yapıyoruz. Ama neyse ki bizimki çok uzun değil. 6 kişiyiz zaten. Ama ne pişiririz, ne yaparız hiçbir fikrim yok. Dur anneciğim bir dakika. Kızım. Bak kırılır ve bir yerine bir şey olur. Gel. Anneciğim dur. İşte ben hala Erva'ya yapma kızım, etme kızım diyorum. O ne ay? Bunların burada işi ne? Ben koymadım ki. Büyük bir ihtimal Oğuz koymuş. <laughs> Dur. Bazen böyle temizlik konusunda psikolojimin bozulduğunu düşünüyorum. Gerçekten. Böyle bir yer dağınıksa hem orayı yapmaya gözüm olmuyor hem de temiz olmadığı için yani hani kirlenmiş olduğu için canım sıkılıyor ve kendi kendime sinirleniyorum. Temizlemeye fırsatım olmuyor. Şimdi mesela bu tatil sürecinde, izin sürecinde de yani kendimi çok da böyle sürekli evle uğraşmak falan istemiyorum. Zaten yani yeteri kadar uğraşıyoruz. Yani dinlenelim istiyorum. Zaten sayılı gün. Bak bunları da buraya koymuş. <laughs> Neyse eline sağlık. Yapıyor yine. Sağ olsun. Bazı kocalar var. Hiç yardım etmiyor.
Aslında yani bu bir şeydir, döngüdür. Yardım etmek lazım. Çünkü her an ne olacağını bilmiyorsun. Bir de mesela yani ev işi yapan erkek ne bileyim ne gibi olabilir ki yani? Hani yapsın. Yapsın yani. Kadınların boynunun borcu değil ki bu. Ya da ne bileyim bir yerde yazmıyor ki kadındır temizlik yapacak, erkek yapmayacak diye. Neden yapılmasın? Haksız mıyım? Haksızsam haksızsın deyin. <laughs> Vallahi kadınları el üstünde tutmak lazım diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten dışarıdan nasıl görünüyor bilmiyorum ama farkında mısınız? Her şeye yetişmeye çalışıyoruz. Çocuğa bak, eve bak, yemek pişir, çamaşır, bulaşık, her şeye yani. Sen mesela haftada bir kere yapmışsın. Çok mu? Değil. O yüzden yapabilirsin. Şey gibi görünüyor yani evdesin ve rahatsın. Asla öyle değil. Yani dışarıda çalışanın işi belli. Ne iş verildiyse onu yapıyorsun ama evde öyle değil. Ev hanımı falan. Yani sana yemek mi pişirsin, çamaşır mı yıkasın, bulaşığı mı şey yapsın falan bir sürü iş yükü. Yani hani düşünülen herhalde şey böyle ayaklarınızı uzatıp kahvenizi yudumluyorsunuz falan. Maalesef ki öyle değil. Kahvaltıya ne yapacağız peki? Fikrim yok. Bazen şimdi şey diyorum, hadi kahvaltıyı dışarıda mı yapsak falan. Bu da nasıl bir şeydi çıkmadı ya. Sufle yapmıştım. Hani bir kere de dışarıda yapalım falan. <clears throat> Yani gidiyoruz biz zaten de. Bu aralar mesela kendimi o konularda durdurmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten hayat şartları o kadar zor ki. Önceden olsa hiç düşünmezdim ama gittikçe artıyor artık her şey ve diyorum ki hani gidiyoruz mesela buraya bu kadar para veriyoruz da evinde olandan farklı olan ne var? Artık böyle düşünmeye başladım. O yüzden Belki yine giderim, bilmiyorum. <laughs> Açık havada böyle farklı bir ortamda yapılması bence yani. Yoksa ekstra çeken bir şey yok. Çünkü evinde ne varsa orada da aynı şeyler var zaten. Değil mi kızım? Yalnız 2022'nin ışık hızında geçmesi, şu an 10. aydayız ve 2023'e çok az bir zaman kaldı. Bir de gerçekten şeymiş ya, hani böyle yaş ilerledikçe insan hani şey her şeyin farkına daha çok varıyor ve hayatı daha çok anlamaya başlıyor bence. Yani eskisi gibi her şeye böyle lay lay lom olmuyor maalesef. Bu da bir tık beni üzüyor. Güzel kızım. Siz onu görmüyorsunuz tabii şu anda. Ne zaman makinenin kapağı açılsa hemen oradan böyle koşa koşa geliyor. Keşke azıcık daha büyüsen de bana yardım edecek şeye gelsen. Vallahi ben de çok isterim. Şimdi toparlıyorum mesela evi. Bir bakıyorum toparladığım dakika. Giriyorum tekrar bakıyorum. Hiç toparlanmamış gibi. Artık ne yapayım diyorum ki yani hani çocuğu da kısmaya gerek yok. Hani sürekli onu yapma bunu yapma demek de istemiyorum. Ama bir şekilde yani bozuluyor. Hiç toplamamışsın gibi. Gelen evinde bunun çocuk bak hele şimdi yeni bir şey buldu bak. Kapağına bastı çıkıyor ve oradaki koku şeyini alıyor. Bravo. Bir de ağzımıza mı alıyoruz? Hayır. Anneciğim bu kötü. Zararlı kızım. Yeni keşfin hayırlı uğurlu olsun. Artık daha tamam. Anneciğim onu verir misin bebeğim? Bunu attım gitti. Ay ne çalıyor bak, arı vız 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 diyor. Hadi. Ben koyayım sen boşalt. Tabaklar ıslansın ya. Ay yaşa. Bu milföy de kötü olmuş. Yani anlamadım onu. Anneciğim gelir misin? Bir şunları alta koyacağım bebeğim. Gel. Sen hadi git de babanı uyandır hadi.
Hadi kızım git. Dur anneciğim dur, üstün kötü olacak bebeğim, al. Ben sana bunu yıkayayım öyle vereyim. Al. Al hadi al. Al ama oradan çekil. Yürü. Şunun bir daha yıkansın. Bu niye böyle kalmış ya? Buradan gelecek bir şey var mı? Dur anneciğim. Her temizlik yapmamda şu siyahın pişmanlığını o kadar çok yaşıyorum ki. Allah'ım diyorum neden? Fırının şeylerini sildik. İçini sildim. Bu fırının içi o kadar kötü ki size anlatamam. Yani o böyle ışık kapalıyken hiçbir sorun yok ama telefonun flaşını açıp bir baktım, aman Allah'ım dedim. <laughs> Bu ne? Çıkmadı da zorladık bayağı. Sonra telledik. Sonra şu kenarlardaki tellerini de telledim. O şekilde temizledik. Oğuz'a yardımcı <laughs> oldu sağ olsun. Sonra onu işte yağ çözücüyle falan bayağı temizledikten sonra fırını ilk çalıştırmamda boş çalıştırdım. Ki o hani şeyi çıksın diye. Temiz oldu şimdilik, bilmiyorum ne kadar gider. Fırında yemek yapmamaya falan çalışıyorum <laughs> şu anda. Ne yapayım ay? Şunu geri takayım. Bunu mecbur atacağım. Yapacak bir şey yok. Çünkü kötü olmuş o. Halbuki buzluktaydı. Şunu da bir şeye alayım. Onu hayvanlara veririz. Poşete koyayım.
O ıslansın. Şuradakileri de yerleştireyim. Bu demliklerin şunlar nasıl çıkar ya? Hep su lekesi. Şuraya baksanıza. Çok kötü. Ay yerini karıştı. Şimdi biz küçük bir yer ayarladık köyde. Oraya bakalım yaza şey yapmayı düşünüyoruz. Böyle sebze falan ekmeyi. Tavuk falan alıp koymayı düşünüyoruz. Bilmiyorum nasıl olur. Yani şöyle bakmadım etmedim falan. Bak hemen mesela falan orası şey olmuş ama neyse ne yapayım ya. Nasıl yaparız bilmiyorum. Umarım iyi olur yani. Bir yandan iyi olur çünkü hani gidip en azından kafa dağıtabileceğimiz, böyle oyalanabileceğimiz bir yer. Hani Erva da büyüyor. O zaman daha daha iyi yürür. Şu anda yürüyor zaten de yine de tam tek başına bir şey yapamıyorum. O da orada en azından oyalanabilir diye düşünüyorum. İyi olur. Kızım onu nereye vuruyorsun acaba? Oy. Şu sarı bezi A101'den aldım. Bir bez bu kadar mı kötü olur? Aldığı suyu geri böyle bırakıyor masada. İz bırakıyor. Üstünden tekrar kurulamam gerekiyor.
Allah bilir ne yapıyor içeride şu an. Ya ben camlarımı bayağıdır ki silmiyorum. Bayağıdır ki dediğim camlar çok büyük olduğu için yani silemem. Silemiyorum böyle. Ne dışına yetişebilirim ne de cesaret edebilirim zaten. Orayı böyle bir şey diye düşündük. Hani mıknatıslı cam şeyler oluyor ya. Karşılıklı böyle aparat silme. Ondan düşündük çift camlı. Hani çift cam bunlar. Böyle tek camı tutanlar olmuyor. Baktım onlar da 500-600 lira falan. Kullanan falan var mı acaba? Nasıl olur bilmiyorum. Cesaret edemiyorum ona da. Nasıl, hani alırım boşa gider diye. Kullanan var mı bilmiyorum. Eğer varsa yazarsanız çok sevinirim. Çünkü 2 yıldır ki ben bu camları kesinlikle silmedim. Geçen de dışarıdaydım. Bir baktım şöyle kafamı kaldırdım. Allah'ım herkesinki tertemiz, benimki böyle hep şeyli görünüyor, pis görünüyor. Yani pis <laughs> görünüyor. Dedim bunları derhal silmem lazım. Kendim de cesaret edip sileceğim dedim. Ama boyum mümkün değil yetişmez dışına zaten. Hadi içini bir şekilde halletsek dışını silemeyince de bir anlamı kalmıyor. O yüzden bilmiyorum, oraya öyle bir şey düşündük de bakalım nasıl olur. Ama ben de onun pek temizleyeceğinden hani şey olmadığım için cesaret edemedim ama bir şekilde orayı halletmemiz lazım. Nereye kadar silmeyeceğim? Şimdi birini çağırıp hani ona da sildirttiremiyorum. Çünkü yani bana bir şey olacak olsa ona da bir şey olur yani zaten niye riske atayım? O yüzden cesaret edemedim. Ocağımı da bir temizleyeyim. Sizi de bir tık şu yakına alayım. Gel. Bizim kuşların çenesi yine durmuyor. Maşallahları var. O kadar muhabbetliler ki hakikaten tam muhabbet kuşları. <laughs> Bir de ne söylediklerini anlasak oturup karşılıklı sohbet edeceğiz yani. Değil mi? Boş.
Kenarlarını şöyle diş fırçasıyla temizliyorum. Zaten çok da üstüne düşmüyorum çünkü yani ocak siyah ocak işte. <laughs> Ne kadar temiz olabilir ki? Bir de bunun peşine zaten kahvaltı hazırlayacağım. Genelde böyle ocağı ne zaman temizlesem hep peşine fark ettim ki baktım şey yapıyorum. Böyle yağ sıçrayacak yemekler falan yapıyorum. O yüzden geri batıyor. Şöyle. Yeter, hiç uğraşmayacağım. Tek şikayetçi ben değilim yani. Geçen Instagram'da gördüm. Bu arada beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Gökçe Vlog 5 olarak. Birisi yazmış tam 15 dakikadır ki ovuyorum. Bana mısın demedi diye. Siyah ocak pişmanlıktır diyor. Sadece ben değilmişim yani. Siyah alanların gözü yaşlı. Temizlesen temizlemişsin gibi görünmüyor. Beyaz da en azından tamam o da leke belli ediyor. Hani üzerine bir şey düşünce falan ama en azından temizleyince mesela mis gibi tertemiz duruyor. Aa, kere de silmeye gerek yok. Kurulayıp. Tamam. Yeter. Benim bu ocağın biri de şey ya. Şu taraftaki soldaki kısım öyle şeyli yanmıyor. Mesela buradaki daha nasıl diyeyim ya? Hızlı pişiriyor yani, hani şey yapıyor. Ateşi harlı. Ama buradaki yok, öyle değil. Niye? Neyden kaynaklı acaba o? Bilmiyorum.
O yüzden orayı pek fazla tercih etmiyorum. Burayı. İşte düdüklüyü de şöyle yapayım. Hep baksanıza suyu olabildiğine vereyim ya.
Evet, kısa bir video oldu. Yani temizledik beraber. <laughs> İyi de oldu. İnşallah daha uzun videolarda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.